Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flatout 2 ile karşınızda. Evet, diyeceksiniz ki ne alaka abi? Flatout 2 ne alaka diyeceksiniz bu kanalla. Bilmiyorum. Geçenlerde videosunu gördüm. Videoya denk geldim yani. Bir tane video izlerken Flatout'tan bahsediyordu birisi. Dedim ki ya biz bunu çok oynuyorduk ve ben bunu aşırı seviyordum. Bir şunu oynayayım falan dedim. O ara oynayayım derken dedim ki neden sizle paylaşmayayım? Neden kanala video atmayayım? Çünkü bayağıdır video atamıyorum. Bunun en büyük sebebi Clash Royale oynamıyorum yani bu aralar. Clash Royale oynamadığım için videosu gelmiyor. Biliyorsunuz ben oynadığım zamanlar oyunu burada paylaşıyordum arkadaşlar. Ona da söyleyeyim bari. Herkes yazıyor abi niye video gelmiyor diye. Neden Clash Royale işte oynamıyorsun vesaire diye. Arkadaşlar dur bir dakika, ben bir kaçayım bir dakika, dur dur dur, odaklanamadım. Ben bu birinci olacağım, merak etmeyin. Birinci olacağım bunda da. O arada şu Clash Royale'den bahsedeyim, dur. Haritayı okuyorum. Harita çok önemli burada. Ha. Şimdi arkadaşlar biraz dolanayım şurada. O soruları cevaplayayım. Clash Royale neden oynamıyorum bu aralar? Biraz bu aralar sıkıldım. Clash, gel buraya gel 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 gel. Bunu kaçıramazdım. Clash Royale'den bu aralar sıkıldım açıkçası. O yüzden giresim gelmiyor. Yani arada bir giriyorum. Sonra geri bir maç sonra çıldırıp kapatıyorum. Bu evrimli kartlardan sonra oyun biraz böyle sıkmaya başladı beni. Yani biraz boşuna çabalıyormuş gibi hissettiriyor. Duvara çarpmasak iyiydi ama güzel koyduk. Biraz boşuna çabalıyormuş gibi hissettiriyor bu şeylerden sonra, evrimli kartlardan sonra. Şey gibi aynı. Düşünsenize dur. Şeyle silahlı savaşa, 2. Dünya Savaşı'na mesela kılıçla falan katılıyorsunuz ya. O tarz saçma bir durum. Hani ne yaparsa yapsın kazanamazsın silahlara karşı. Kılıçlı bir insan. Onun gibi yani. Biraz onun gibi hissettirdi açıkçası. Gel buraya. Tamam. Tamam. Nosu boşuna harcamayalım. Reset, res çak, res çak, res. Tamam, gerek kalmadı. Alın onu. O yüzden bu aralar Clash Royale oynamıyorum açıkçası. O yüzden video gelmiyor. Bu oyunu oynayayım dedim. Öyle. Gel buraya. Bu oyunda da bu arada 3 tane, 3-4 tane farklı mod var. Bir tanesi bu oynadığım mod. En sevdiğim mod ve en iyi olduğum mod. Bir tanesi normal yarış modu. Yarışıyorsunuz. Bir tanesi işte kariyer modu var. Kariyer yapıyorsunuz. Arabalarınızı işte araba satın alıyorsunuz falan. Bir tanesi var. O bayağı eğlenceli. Hatta bundan sonra onu gösterebilirim. O hatta o mod şu an çoğu oyunda yok. Bir tek GTA 5 Online'da oluyor stunt modu. Ona biraz benziyor. Ama bunun stunt modu çok uçuk bir mod. Böyle biraz şey, arabayla alakalı değil de içindeki yolcuyla alakalı, şu sürücüyle alakalı bir mod. Gel buraya. Ah dur.
Yani şöyle mesela bir harita yapmışlar. Harita mesela bowling sahası. Arabayla böyle adamı bowling topu gibi fırlatıyorsunuz falan. Puan almaya çalışıyorsunuz. Bayağı eğlenceli, garip bir şey. Yani bu şu zamanlarda yapılan oyunlarda hiç ben bu tarz şeyler görmüyorum. Bu oyunda her şey var. Evet. İkisi birbirini yok etti. Bedavadan kazandım ve birinci oldum. Şimdi arkadaşlar. Şu menüye dönelim şuradan. Şuradan bakın şimdi. Devam et. Okey. Kariyer modu var. Tekli yarış var. Tekli hüner. Bak bunu diyorum size. Bakın buradan bir hüner seçelim kendimize. Bak şunu seviyorum mesela. High jump. En azından hatırlıyorum onu şu an. Evet, curling vardı. Stone skipper bilmem ne. Bakın burada farklı farklı şeyler var. Ben bak şey de var. Gol atma da var. Hatta golü seçelim dur. Hiç oynamadım bu arada. Yani 10 yıldır falan. Şuradan. Genelde ben en sondaki arabaları seçiyordum da. Hadi Nükleon'u seçelim. Bakın şimdi oyunu kesti. Bak buradan eğitimi geç ya. Enter ve CTRL zaten bunun olayı. Bak şimdi. Basıyoruz gaza. Burada gol atacağız, tamam mı? Geliyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Heh, şuraya geldiğimiz an. Bak şimdi CTRL'ye basıyorum. Açıyı verdik. Biraz fazla. Yok. Yok, dur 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 dur. Yes! Oğlum çok güzel gol attım ha. Vallahi çok güzel gol attım. Kaleci baksana paramparça oldu. Böyle yani. Tamam. Aa, 80 yapmış Sofia Martinez. Bir dakika. 80'den vurmamız lazım. Yoksa GG. Yoksa GG. Dur. İkinci rounddayız. 4 round varmış bu arada. O stunt mode dedim bu tarz. Bir tanesi işte bowling. <coughs> Şöyle köşeye 90'a gidebilir miyiz? Bir tane zıpladım. Abi kaleci kurtardı ya. <coughs> Pardon. Pardon. Benim boğazım hala acıyor bu arada. Aa bir dakika, toplam puanı alıyor. Bizim 90 90 90 vurmamız lazım. Bir saniye, tamam. Sağdan 100 vuruyoruz. 100 vuralım. Tamam, sağdan vuracağım. Bir dakika dur. Sağdan tam şöyle sağa doğru yöneldim. Adamı dikey fırlattım. Adamı dikey Abi ama kaleci kurtarıyor ki. Biz az önce iyi gol atmışız ha. Vallahi bak. Bir daha deneyeceğim. Bunlar da çok iyi değilim bu arada. Ben bir tek derbide çok iyiyim. Yarışta da fena değilim. Ama en iyi derbi. Derbide full birinci oluyordu bizim arkadaşlarla oynarken, üniversitedeyken. Şöyle tam bir köşeye. Aha, aha, aha. Ha! Ya abi içeri bari girseydin ya. Bütün rahatları boş geçtik ya. Bir dakika. Bu hüneri tekrarlama. Menüye dön. Başka bir tane daha deneyeceğim. Dur. Tekli hüner. Şu en baştakini denemek istiyorum. Bunu ben çünkü çok oynuyordum. Tıkla. Tamam. Bunda en yükseğe zıplamaya çalışıyoruz. Eğitimi geç. Enter. En yukarıya zıplamaya çalışacağız bunda. Bakın şimdi. Önce tabii engellerden iyi geçmemiz lazım. Bir dakika. Bir dakika. Çok iyi. Verdim açıyı.
Verdik. Fena değil. Fena değil. 109 fena bir rakam değil. Sayı değil. Bakalım diğer adam 150 yapmış. Ya seri 150 nedir? Bunda da en yüksek kaç yaparsanız 3 round hakkınız var. Şimdi açıyı biraz daha fazla vereceğim. Az önce biraz az verdik galiba. Tamam, şu soldan. Sağdan. Soldan. Sağdan. Çok iyiyim. Çok iyi. Açıyı fazla mı ver? İyi, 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 iyi. Ama 150 çok yukarıda ya. Sen 150 nasıl yaptın? <coughs> Bizim bayağı bir açı vermemiz lazım. 4. sıradayız. Fena değil bu arada. Bizim bayağı iyi bir açı vermemiz lazım arkadaşlar. Dur, engelleri çarpmayalım bu arada. Açı vereceğiz diye. Sol. Sağ. Ay kötü oynadım ya. Bak panik yaptım yok yere ha. Açıyı full verdim abi. Nasıl oluyor bakayım? Aha. Aha. Adamın hı özelliğini de kullandım. Abi daha kötü oldu. 86 oldu. Bir dakika, ben bunu bir daha oynamak istiyorum. Hüneri tekrarla, evet. Biz bu 150'yi niye yapamadık ya? Tamam, önce bir soldan. Dur, fazla bir sol yapmayalım yoksa az önce kötü oldu. Bence şu engellere odaklanmamam lazım. Engellere odaklanınca batırıyorum. Az önce odaklanmadan çok iyi yaptım. Dur. %57 verdik, unutmayın. %57 bizi buraya getir. Tamam. 57 yeterli olmuyor. Daha fazla vermemiz lazım. Bir de biraz daha ucuna kadar gideceğim. Sanki ucu etki ediyor. En ucuna kadar gideceğim. Risk alacağım. Tamam. Güzel. Hiçbir şey de yemememiz gerekiyor. Hemen ufak sağ. Bak ufak hamleler. Ufak sol. Ufak sağ. Tam dibine kadar geldim. Bıraktım. 57. Az önce de mi 57 idi? Hı! Bak 134 çok iyi puan. Çok iyi puan. Onlar kaç yapmış? Aha 144 yapmış. Ya 149 yapmış pardon. Biz ikinciyiz. Devam et. Bu son hakkımız. 145'i geçmemiz lazım arkadaşlar. Ya bir temizden bir 150'ye otursak çok iyi olacak ama. Neyse, taktiği öğrendik. En sonuna kadar gitmem lazım. En sonuna kadar. Ay ay ya batırdım batırdım. Batırdım. Çok panik yaptım. Hı. Ah, sıfır. Ben size söyleyeyim mi? Sıfır. Bakıyorum. Karakteri biraz hareket ettireyim. Sıfır. Sıfır abi. Kaçıncı olduk bakayım be. Enter. Kaçıncı? İkinci olduk. Fena, ikinci de iyidir. Şimdi bir daha menüye dönelim. Şu derbiye bir daha gireceğim. Derbide farklı farklı haritalar var. Nerede derbi? Tekli derbi. Burada bir sürü farklı harita var. Bakın şu harita bu muydu? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Bence bu. Dur. Bak bu haritayı biz çok seviyorduk. Şu sondaki arabayı alayım mı? Dayanıklılık, hakimiyet. Hadi bunu alayım, tamam mı? Dayanıklılığı fena değilmiş.
Şimdi bakın. Biz bunda şunu yapıyorduk arkadaşlar. Bak arkadaşlarla beraber oynarken şu an bunlar bot olduğu için yapmazlar benimle beraber ama bakın. Biz buradan arabaları full sürüyorduk. Karşılıklı. Kim daha iyi çarparsa, anladınız mı? Efsane oluyordu. Bak burada bir de araba çok hızlanıyor. Bak 180'e çıktı şu takoz araba. Çernobil. Neyse hızımızı aldık. Biz içeri girelim bu hızla. Girebilirsem. Hayır. <laughs> Oho, güzel, sırttan vurduk. Arabanın üstünden vurduk. Gel bakayım. Çok güzel. Çok güzel Sofia. Bakın herkes birbirinin arkasına geçmeye çalışıyor. Oy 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 oy. Buradan kaç, buradan kaç, buradan kaç. Buradan kaç. Onlar biraz birbirini yok etsin. Oy, iki tane adam gitti, güzel. Bir tane de ben alayım. Bir tane de ben alayım. Of, çok güzel vurdum. Minnacık canı kaldı. Dur, reset atmamız lazım. Reset, reset, reset. Heh. Şuradan bir kırmızıya, hadi sarıya çakalım. Of, tamam. Adamların canları yukarıda belli oluyor zaten. Kırmızı, sarı, yeşil yanıyor üzerinde. Şu an hepsi sarı ve kırmızı. Bizim canımız bayağı iyi. Bu sefer çok iyi oynadık. Neredesin? Gel gel gel. Herkes birbirini arkalamaya çalışıyor. Tamam. <laughs> Hayır. Canım çok azaldı. Canı çok azaldı arabanın. Tamam. 3 kişi kaldık. Ben seni alayım. Gel buraya. Gel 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 gel. Of. Mükemmel. Mükemmel. Gel. 1 vs 1. 1 vs 1. Yapacağın hiçbir şey yok. Ve aynı araçlar. Araçlar aynı. Araçlar aynı. O tabi süslemiş püslemiş. Biz daha kariyer modunu ilerlemediğimiz için bizim çok iyi değil. Hayır hayır hayır. Bak kazanmak çok kolay abi. Haritayı okuyorsunuz. Adamı önünüze alıyor. Adamı hep önünüze alıyorsunuz. Adamı sakın arkaya almayın. Hayır. Ya nazar değdirdim ya. <laughs> Dur. Menüye dön, başka moda gireceğim. Sürekli farklı farklı. Oyunun bütün modlarının hepsi güzel. Kariyer var. Tekli yarış var. Bir de yarış girelim. Bir dakika. Tekli derbi. Tekli olay neydi ya? Şuna bakayım. Tekli olay. Bu normal yarış herhalde. Bu normal yarış. Biz şu şeydeki yarışa girelim. Orada her yer kırılıyor falan. Tekli yarış. Aha bakın buralarda her şey kırılıyor. Şehir var. Dağ bayır var. Şu ormana girelim mi? Bak ormana girelim. Buradan Timberland 2 var. 3 var. Bunların hepsi aynı herhalde ya. Biri ters biri düzdür. Şunu al. Buradan bir araba seçelim kendimize. Şöyle hakimiyeti güzel olsun, tamam mı? Bak bu güzele benziyor. Bu araba iyiymiş bu arada. Hızlanması, yüksek hızı falan da iyi. Hızlanması da iyi. Şu 3.2, 5.5. Aa bak bu da fena değilmiş. Biraz hız da lazım. Çabuk seçeyim hemen bir dakika. 4, 3, 1, 3, 2. Ben bunu alacağım ya. Bu çok dağda bayırda gidecek bir araç değil ama yine gözüme bir güzel gözüktü araba.
Aha. Çok da orman değilmiş, güzelmiş. Yerlerde en azından asfalt var. Hızlanması biraz kötüymüş. Şimdi burada full focus. Burada arabaları parçalayabiliyoruz. Bizim arabamız da parçalanabiliyor. Aynı yine mantık. Her yer parçalanıyor falan filan. Hayır. Dur dur dur. Rest rest rest. Tamam dur. Sakin oynayacağım. Kazanacağımı düşünüyorum bu maçı. Maç ne ya? Yarışı. Tamam. Burada arabayı çok kaydırmayacağız. Tamam sana bay bay. Dur dur, çok kayıyor. Bu araç bayağı kayıyor bu arada. Hafif sağdan. Çok güzel vurduk arabayı. Abi yarış zormuş bunun ya. Ben bunu bu kadar hatırlamıyordum. Arabanın kontrolü birazcık zor. Ya da biz yanlış arabayı seçtik bence. Dur bakayım. Dur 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 dur. Tamam. Biz 5.yiz. Çok da kötü değil bu arada. Şunu bir basalım. Çok güzel aldık virajı. Çok güzel aldık. Önümü göremiyorum. Toz topraktan. Oy, adamı aldık. Üçüncüyüz. Adamı görmeden aldım. Bırak peşime. Geçerim ben seni ki. Sağdan gidelim madem. Abi araba var ya acayip kayıyor. Çok yanlış araba seçmişiz ha. Biz gidecektik adam akıllı bir kamyonet alacaktık abi. Nereden? Buradan. Adam geliyor, bastım nitroya. İnanılmaz kayıyor bu arada bak. Elime gelen her şeyi yapıyorum, araba çok kayıyor. Kaç lap var? Tamam. 4 tur, 4 tur varmış. Biz daha 3. Biz 3'te miyiz? Aa, bir tur kaldı. <laughs> Ya inanılmaz. <laughs> Adam uçtu. Bakın GTA 4'e falan gelmişti bu yani. Düşünün bu oyun ne kadar eski. Ve bu oyuna yapmış adamlar. Yo, ben bu arabayı bir daha hayatta seçmem. Bu araba çok kötü. Soldan gideceğim. Gidebilirsek. En azından 5.liği koruyalım be. Öndeki adamı geçebilir miyiz? Öndeki adamı geçebilir miyiz? Bitmek üzere. Yok, geçemeyeceğiz. Bitti. 5. bitirdik. Aa, bir tane daha şey var. Tamam, yanlış hesaplamışım. Bir dakika dur. Hala birinci olabiliriz. Hala birinci olabiliriz. Ümit kesilmezmiş arkadaşlar. Dur, ona çıkmayacağım. Beni mahvetti o az önce. Bu haritayı bu araba hiç gitmiyor. Ben size söyleyeyim. Eğer Flatout 2 oynarsanız bu haritada bu aracı hayatta almayın. Hızlanması da kötüymüş yani. Bir kere yavaşladım, hızlanamıyor araba. Bana hızlı gibi gelmişti. Aa! Abi hayır. Tekrar 5. olmak istemiyorum.
Tamam, dördüncü olacağız galiba. Aynen, dördüncü olduk. Tamam, hiç yoktan iyidir. İlk dörde girdik. <laughs> Arkadaşlar bir de son kez şu futbol denemek istiyorum. Bir de bunu yapalım. Bir dakika dur. Çünkü gol atmak istiyorum. Adamlar 100-100 skor yaptı. Biz niye yapamayalım? Tam şu köşeden adamı dikey bir şekilde fırlatıyorum. Hafif sağ sol. Aha! Attım. 77 mi? Aa, kırmızı şeye değdiği için ya. Ben ona tamamen her değmesi 100 puan diye anladım yani. 77 vurduk. Tamam, fena değil. Hiç sıfırdan iyidir yani. Hani 100 yazıyor ya köşelerde. Şimdi sol köşeye doğru gider miyiz? Sol köşeye. Tam köşeye gitmemiz lazım. Tam. Tam o köşeye gitmemiz lazım. Aha! Zıpla. Abi içeri gir, içeri gir. İnanılmaz ya. Köşeye gideceğim de dışarıya çıktım. 0 puan. Bir daha. Bunlar eğlenceliymiş bu arada. Yani hatırladığımdan daha eğlenceliymiş. Aynı köşeye gideceğim arkadaşlar. Orayı öğrendik. Dik gittim direkt. Sol köşeye. Çık oradan kaleci. Ya bu kaleci kafasına göre bazen geliyor bazen gelmiyor. Bakacağım şu botlara. Botlar ne durumda? Botlar her seferinde vuruyor abi. Sıfır çeken yok. Bir tek ben sıfır çekiyorum. Aşağı gitmek daha mantıklı acaba. Ortadan aşağı doğru girmek. Dur bakayım. Şu sağ köşeye gideceğim. Sağ alt köşeye. Şöyle. Aha. 50 puan. Allah Allah. Niye bu kadar az veriyor ya? Ben bunu bir daha oynamak istiyorum. Evet, tekrarla. Bir daha, bir daha, bir daha. Sol köşeye gideceğim arkadaşlar. Sol köşe şöyle tam böyle kafamı hizaladım oraya. Attım adamı. Özel yanlışlıkla kullandım bu arada. Aha, aha! Yapma be. Eliyle kurtardı bildiğin. Bir daha denemek istiyorum. Bir daha dene. Hünere devam et. Aslında GTA'ya böyle bir şeyler getirseler bayağı güzel olabilir GTA 5 Online'a. Sağ köşeye gideceğim. Of, direkt gittik. Direkt gittik. 63 daha iyiymiş abi ortası. Ortası daha iyiymiş. Boşuna uğraşıyorum ya. Vallahi boşuna uğraşıyorum. Tam en dip köşeye gidince 100 puan çakıyor ya. O biraz zormuş yani. Ben yine köşeyi deneyeceğim. Çünkü zaten yenemeyeceğimiz için 50 puanla. En azından adam akıllı deneyelim. Adam akıllı deneyelim. Aha. Aha. Dışarı çıktık. Abi beyzbol sahasına gittik. Düştük. Bakayım adamlara. Dur tekrar et şunu ya. Tekrar göster. Hüneri tekrarla. Baştan dur. Son kez deneyeceğim. Adam akıllı sıfırlayalım şunu. Ben anladım abi. Ben 100'e çıkacağıma eminim. Bak. Tam arabanın burnunu oraya vereceğiz. Adamı dimdik fırlatacağız.
Olsun olsun olsun. İyi iyi iyi. Ben sıfıra gidiyor zannettim. 57 hiç yoktan iyidir. 57 hiç yoktan iyidir. Abi niye yapamıyorum ya? 100'e doğru. Tamam. Bastım, dimdik bastım. Kaleci çık. Ya bu çok hızlı olduğu için aşağı eğilene kadar. Abi nereye gittin? Yıktın her yeri. Bakın oyunda her şey yıkılıyor gördüğünüz gibi. Devam devam devam. 100'den bir tane vurmak istiyorum sadece ya. Bir kere 100'e vurmak istiyorum. Aha. Yok abi. Kaç? 50 veriyor ya. Çok tam köşede olduğu için oraya gitmek çok zor. Son bir kez daha, bir kez daha, bir dakika. Son bir kez daha deniyorum. En azından öğrendik. Sağ tarafa biraz alıştık. Sağ tarafa biraz alıştık. Çok iyi. Aa, 50. Biz ne oldu? Direğin içine girdik. <laughs> Kaçıncı olduk bakacağım. Full attık galiba. Sıfır çekmedik hiç. Bir kere mi çektik? Bakalım. Bir kere sıfır çekmişim. Dördüncü oldum. Allah Allah. Dur bak. Hünere tekrar. Bir kere daha bu son, bu son. Bu sefer son. Yanlışlıkla girdi oyun. Mecburen şey yaptım ben de. Dur. Aynı. Hep sağ köşeye. Orayı öğrendik çünkü. Aa, ben hiç dereceye bakmıyorum. Belki dereceye baksam. Biraz göz kararı atıyorum. <gasps> Aha! 90. 90 da iyidir. Tamam, 90'dan vurduk zaten. Tam en dibi demek 100 puan. 90 mükemmel. Aynı köşe ben atar dururum. Bu arada derecemiz 30'du galiba. Yanlış görmediysem. Tam 30'a kendini attık ama neyse, ben onu göz kararı atmaya devam edeceğim. Şimdi oraya odaklanırsam kesin yanlış yere atarım. Benim odak noktam şu an 90. Bak arabanın burnunu 90'a doğru verdim. Adamı dimdik fırlattım. Bak bu sefer 24 yaptık. Zıplattım. 50 o da iyi, o da iyi. 0 çekmekten iyidir. Skora bakarız en son. Enter. Nasıl altıncıyım ya? Nasıl altıncı olabilirim ki? 90 vurmuşum bir tane. Neyse bakalım. Daha adam herkes 100-100 çekiyor galiba. Aynı köşeye devam. Aynı köşeye devam. Bak bu çok iyi de. Ya ama haksızlık arkadaşlar. Bu haksızlık ya. Neyse bir daha, bir daha. Bir kere daha yapıyorum. Dördüncüyüm, güzel. Bence bunu 100 çekersem ilk 3'e girebilirim diye düşünüyorum. Bir tane 100 ya. Bir tane 100. Bak 90 yaptık, 100 yapamadık. Bir tane 100. En köşeye verdim adamı dimdik. Adamı zıplattım. Aha! Ya yok abi, oyun bozuk ya. Çok eski oyun ya, bozuk kalmış. Kaçıncıyız? Dördüncü, güzel. Güzel. Adamlar kaç vurmuşlar? Üstteki 0 çekmiş Katie ama yine de bizden yukarıda kalmış. Çünkü 80 80 80 vurmuş. Bu 80'leri nereden vurdu acaba çok merak ediyorum. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Sadece denemek için bu. Bu denemek için. Bu denemek için arkadaşlar.
Mesela ben gittim. Ortadan bastım. Orta direkten Ah! Orta direkten vuramadık. Yani 80 puanlıklar yer neresi acaba, onu merak ettim de. 50 aldık, 90 aldık. 0 aldık. Biz başka bir farklı bir puan alamadık hiç. Kalenin başka yerlerine atacağım. Sadece öğrenmek için. Bunu kazanamayız zaten. Şöyle bir fırlattım. Hafif bir zıplama. Burası kaç puan? Burada 50 puan ki. O kadar kırmızı köşeye denk getir. O da 50 puan, bu da 50 puan. Hünere devam et. Dur bir de üst direğin altına koyacağım. Orası da bence iyi puandır. Üst direğin tam altı. İyi denk getirebilirsek oraya. Adamın sürekli kafası geliyor kalecinin. Ha bir dakika, kaleci duruyor mu bir yerde? Yok, durmuyor. Aha! O da 50 puanmış abi, fark etmiyor. Bunlar 80'i nereden vuruyor çok merak ettim. Bir hakkımız daha var, bir hakkımız daha var. Bu sefer nereden vuralım? Bir dakika. Sol köşeden vuralım. Tamam mı? Belki sol köşe 80 veriyordur. Orada top var. Acaba topu mu atacaktık biz? Aha. Aha. 83 tamam. Adamın vurduğu 80'den vurduk şeymiş. 90'a yakın bir yerden vurmamız gerekiyormuş yani. Beyaza vurmamız gerekiyormuş. Tamam öğrendik. Daha kasmaya gerek yok. Evet bu kadardı arkadaşlar bu oyun. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.